Türk sinemasının efsane oyuncusu Şener Şen, bin dokuz yüz kırk bir yılında Adana'da doğdu.
Yaz kızım. iki yüz torba çimento, yirmi kamyon çakıl, on beş tane kapı.
Şakir!
Aa, hoş geldin karıcığım. otuz kamyon ince kum.
Rezil herif!
Ne oldu, ne bağırıyorsun?
Pis sen bana! Ulan sen bana nasıl yaparsın bunu?
Rica ederim. Çalışıyorum ya, görmüyor musun?
Ne başlayacağım?
Aa,
Tükür ulan babanın suratına!
Asıl adı Ali Haydar Şen olan Şener Şen, ünlü oyuncu Ali Şen'in oğludur. Lüleburgaz'daki Kepirtepe Köy Enstitüsü'nden mezun oldu ve sınıf öğretmeni olarak Kocaeli'ne atandı. Bir süre bu kutsal görevi yaptıktan sonra tiyatrolarda rol almaya başladı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Oya Meyda ile evlenip bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Bengü adında bir kızı oldu. seksen yılında vefat eden eşinden sonra bin dokuz yüz seksen dokuz yılında oyuncu Sermin Hürmeriç ile ikinci evliliğini yaptı. Çift bin dokuz yüz doksan yedi yılında boşandı.
On metre değilse de beş metre var. Ziya! Yani aslan kadar aslan. Karnına tak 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 tak.
Ziya! Çakıyla aslan mı öldürdün?
Öldürdüm, öldürdüm abi ya.
Şener Şen seksen beş film, on bir tiyatro ve iki dizide oynadı.
Salak!
Demiş.
Hayır, çekirge, çekirge! Efendim çekirge.
Bize funku mu öğreteceksiniz?
Hayır çekirge. Kung fu.
Anladım, funku.
İlk filmi bin dokuz yüz altmış üç yılında konuşma sahnesi bulunmayan Üç Öfkeli Genç'tir. bin dokuz yüz altmış dört yılında ise Hizmetçi Dediğim Böyle Olur filmiyle kendi sesi olmasa da ilk
İşte geldim.
Bu daha ne kadar sürecek sevgilim?
gerçek rolünü oynamıştır.
Liseyi bitirir bitirmez seni babandan isteyeceğim.
İyi ki babamın apartmanı çamaşırhanesi var, yoksa birbirimizi hiç göremeyeceğiz.
bin dokuz yüz altmış yedi yapımı Sözde Kızlar filmi ise hem kendi senaryosunu yazdığı hem de oynadığı tek filmidir.
Başlar mısınız?
Güzin.
Sizinle arkadaşlık yapabilir miyim?
Aa, no no, nişanlım var, kızar. İşte sevgilim, benim evim burası. Adım Güzin değil, Zehra.
Şener Şen, Çöpçüler Kralı ile en iyi yardımcı erkek,
Emredersiniz kumandanım.
Her bir yanı süpürdün mü güzelce?
İki sokak bir çocuk parkı kaldı amirim.
Koş! Hala duruyor, koş!
Tabakhaneye bok yetiştiriyoruz sanki.
Muhsin Bey ve Gönül Yarası filmleriyle Altın Portakal en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı.
Kız kulesini görer. Yeter, Beyoğlu'nun kahrını çekti.
Ben bir kebapçı dükkanı kapatırım.
Düğmeli, düğmeli, kaderine boyun eğmeli, lele eğmeli.
Zengin Mutfağı adlı tiyatro oyunu on Haziran iki bin yirmi beş tarihinde son kez sahnelendi.